Son hali bu şekilde arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün mutfağımızdaki fayansları görüyorsunuz bu renkte. Bunu beyaza çevireceğiz arkadaşlar. Şuralara da alçı çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Boyamaya başlayalım. Bir kat çekip arkadaşlar kurumaya bırakacağız. Bir katını çektim arkadaşlar. Şimdi bu astar görevi görecek. Yarım saat bir saat kurusun. Ondan sonra ikinci katını çekelim arkadaşlar. İlk katının kötü durmasına aldırış etmeyin. Bu astar. İkinci katını çektik arkadaşlar. İlk katı bu şekildeydi. Şimdi son hali bu şekilde olacak. Şimdi buranın da ikinci katını çekelim. Buranın da ikinci katı tamam arkadaşlar. Kurudukça daha da beyazlaşacak. İkinci katını vuruyoruz.
Buranın da ikinci katı. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar fayansın son hali bu şekilde. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Eski hali, şimdiki hali, eski hali. Fayansları görüyorsunuz bu renkte. Şimdiki hali. Buranın eski hali ve şimdiki hali. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel oldu. Umarım videom işinize yarar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.